Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk PES videomu yüklüyorum. Evet. Bir Galatasaraylı olarak Galatasaray takımıyla birlikte
Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance. Please don't try this life we lead. She has no clue that her presence is the highlight of my week. She thought that I messed with so and so, but that was just a story.
buradan
Life is good, no more parties, sugar glamour bore me.
Evet. Hadi git. Profesyonel en iyi oyuncu.
I come from that side of south where no fear was your uniform.
En iyi oyuncu.
Started dressing bright, reckon days look like a unicorn.
Ya profesyonel mi desek?
But we was all onto something, this is what we rooted for.
Kardeşim ben profesyonel istemiyorum ama.
Yeah.
7.
Long time living in the city, city.
3. Nedir?
Long time living in the city, city.
Çaykur, Konyaspor.
Long time living in the city.
Tamam. Hadi başlayalım o zaman.
Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance.
Profesyonelde başladık.
Please don't try this life we lead.
Bu arada ilk defa profesyonelde oynayacağım.
It's not recommended how I spend it.
Önce bir kere oynadıydım. Video çekecektim ama çekemediydim.
These days I just shell it on the record.
O yüzden
Tried to send a text, there was an error.
ilk defa değil, ikinci defa oynuyorum ama ilk çektiğim, yani ilk oynadığım zaman da zaten yarı yolda bıraktıydım.
I think I got the message, got the message.
Çünkü video mahvolduydu. Kardeşim sağ olsun videoyu mahvetti. Yağmurlu bir havada. Hepinize merhaba. Sesini kısayım biraz. Haydi bakalım. Fenerbahçe Galatasaray maçı. <clears throat> Okuldaki arkadaşlarım Fenerbahçeli. Ya genellikle Galatasaraylı var bizim sınıfta. Fenerli de var, Beşiktaşlı da var da genellikle Galatasaraylı var. Sizin sınıfta genellikle hangi takımları tutan kişiler var? Söyleyebilirsiniz. Kaç kişi Beşiktaşlı, kaç kişi Galatasaraylı veya bilmiyorum Real Madrid'li de olabilirler de kardeşim, yani bilmiyorum. Hadi başlat bakayım. Bir depar atacağım buradan. Depar ve baskı. Adamdan alacağın topu bas. Hemen buradan yaklaşıyoruz. Adamlar profesyonelde olduğu için tabii. Lionel Messi. Ya Dominik Livakovic mi? Dominik Cumhuriyeti'nde mi oynuyorsun kardeşim? Survivor'da mı doğdun? Ne yapıyorsun? <clears throat> Şuradan bir depar atacağız. Kanka. Sakın. Yiyorduk. Nasıl alabiliyorsun oradan o topu, onu anlamadım.
Kardeşim. Sakın. Yedik. Yemedik. Uy. Bizim kaleci kim lan? Güzel bir kaleciymiş ha. 81'lik bir kaleci. Paris'te oynuyor herhalde. Ama şu anda Galatasaray'da. Ne malum değil mi arkadaşlar? Parisli bir oyuncu. <coughs> Galatasaray'da oynuyor. Birazcık şut çekelim ha. Kanka adamların kaleci de iyi ha. Kötü değil onlar, onların kalecisi de iyi de. Abicim. Bak tam elime top geçiyor, adam alıyor ya. Sakın izin vermem ki. <laughs> Fener de iyi oynuyor. Buradan bir depar atacaksın. Pas vereceksin. Adam alamayacak. Pas vereceksin. Bir şut çekeceksin. Korner olacak. <clears throat> Güzel bir orta açabilirsek aslında. Santrafor 85'lik. Lionel Messi var bizde sağ kanat. Haydi bakalım. Şöyle bir şuradan oyuncu. Kimi kullanıyormuş? Messi mi? O zaman taktiklere. Ceza sahasının kenarından. Haydi bakalım. Güzel bir orta gibi duruyor. Güzel bir orta büyük ihtimalle. Ben bilmiyorum. Nereye gidiyor? <clears throat> Adamı yere yapıştırdık. İzin vermem. Korner, ay taç onların. İzin vermem. İzin vermem. Lan oğlum nasıl veriyor o kadar? Hanım. Abicim. Ne yapıyorum lan ben? <coughs> Gol geliyor ya. Ama adamlar güzel oynuyor da. Oğlum o ne lan? <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi buradan bir uzaklaştıralım mı? Bir depar mı? Dur şuradan bir yapıştıracağım. Pas ver, pas ver. Pas.
Tak, bir uzaklaştırdık. Kaderim benle bu derdini. Onu geri versene. Yüksek degaj tak. İlk yarı bitti. Haydi bakalım. 0-0. Ya bu maç bence 0-0 veya 1-0 biz yeneceğiz gibime geliyor. Kaç tane şut çektik? Hiçbiri de gol olmadı ya. Neyse. Başlıyor. Pas. Pas. Direkt şut. Ana. Oğlum nasıl ya? Adam güzel oynuyor. Tabii kimse. Fenerbahçeli bir oyuncu. Oğlum bak. Ben sana bir baskılarım. Depar bir koyarım sana. Depar ve baskıyı. Adama bak. Jordi diye birisi var bizde. Jordi ne ya? Uy! Ah, adamsın lan. Donnarumma bu herhalde. Donnarumma mı? Ne? Gol geliyordu ha. Hadi bakalım. Şimdi kime atsam? Yerden. Kanka ben yerden sağ taraftakine pas verecektim. Nereye atıyorum be? Oğlum ne yapıyorsun Messi ya? Bunun Messi olduğuna emin miyiz? Değil. Değil. Koş. Depar. Depar. Pas. Tam bir uçan bir pas. O neydi lan? Ne güzel pas attı.
The attendance for this match was 71,649.
Abi nasıl alıyorsun ya? Tövbe çektirdi ya. Tövbe. <laughs> Allah. Ona pas verirsen. Ona pas verirsen dedim bak. Harbi diyorum gol geldi. Anam. Donnarumma. <laughs> Donnarumma. Yüksek degaj. Yapıştır gitsin be oğlum. Oğlum süre niye bu kadar hızlı gidiyor? Lan oğlum topu göremiyorum. Ver şu topu işte artık ya. Aman. Ya ver şunu. Ananı. Çok güzel gol attı ama ya. Oğlum ya. 1-0 biz yeneceğiz dedik. Yenildik galiba.
Takımı düzeltmek gerekiyor ya. Takım çok dağınık.
Score for Fenerbahce after 75 minutes is number 19.
Neyse. Şuradan bir şut çekelim mi? Şut.
Substitution for Fenerbahce, number 53.
Direkt. Tutama lan.
Coming on to replace him is number 20.
Livakovic. Senin gibi. Kovic. Kovic sen. Kovic. <laughs> Gündoğan. Soyadı Gündoğan diye birisi vardı ya. Gündoğan. Ne oldu? Offside değil mi? Ne oldu lan? Offside. Ayağa geçiyor çizgi. Şuradan bir yapıştıracağız var.
Substitution for Fenerbahce, number 19.
<laughs>
Coming on the field is number 9, Edin Dzeko.
Uzaklaştırıyordu. Pozisyon değişimi. Şuradan ara pasına bastık. Oradan oraya gitmez zaten. Kanka adam tutar ki. Oğlum. Gidiyordu. 1-1 biter ya da yani bilmiyorum tabii ki. Al işte. Ya Messi, senin gibi Messi'nin. Bu kim lan? Adam yenecek bizi. Yiyor adam bizi. Çiğ çiğ yeniliyoruz arkadaşlar. 5 dakikada gol atıyormuşuz. Adam bizi atıyor, biz değil. Yenildik ya. Oho. Adam atıyordu ha. Adam sağlam oynuyor. Kanka kaç dakika, kaç saniye kaldı diyeyim.
There will be 3 minutes added time.
Lan oğlum versene artık pası ya. Ben ne zaman basıyorum, sen ne zaman veriyorsun pası ya? Bitti. Of of. Kanka profesyonel oynayamıyorum ben ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Sonraki şeyde görüşürüz. Videoda.
Big up for our players.
Ya da bu video bir tane daha oynuyorum lan. Bir tane daha oynuyorum. Haydi bakalım. Bunları attı. Sözde Messi çok güzel oynuyor kanka. Ama adamın umrunda değil top. Şimdi Messi var arkadaşlar. Biliyorsunuz Messi dünyaca ünlü bir şey. Futbolcu. Biliyorsunuz zaten bunu. Yani bilmeniz de gerekiyor. Herkes konuşuyor zaten Messi, Ronaldo. Messi daha iyi, Ronaldo daha iyi. Ben Ronaldo'nun şimdiki değil eski halini seviyorum. Yani şimdi gol sayısı diyorsanız Ronaldo. Ama kupa sayısı diyorsanız Messi.
Ama bana göre. Yani tabii şimdi bana sövenler olacak ama benim hiç umurumda değil kardeşim. 81, 83, 84, 81, 85, 87. Güzel. Başkan Messi'ymiş. <laughs> Kim olacak başka Messi'den? Video sonuçta 12 dakika değil mi? Doğru. 12 dakika. 12 dakikalık video mu olur kanka? Gözünü seveyim. Arkadaşlar şimdi biz mi başlatıyoruz? Evet. Şöyle bir pas. Bir tane daha pas. Fenerbahçe'nin intikamını alıyor muyuz? Fenerbahçe'nin intikamı geliyor mu? Fenerbahçe'nin intikamı geliyor mu? Buradan bir de para basıyorum. Bir pas veriyorum. Bir de para basıyorum. Bir pas veriyorum. Şut çekiyorum. Gol geliyor mu? Gelmiyor. Ivo geri biç mi? O ne lan? Ya Messi, senin gibi Messi. Daha zıplayamıyorsun Messi. Messi, Lionel Messi. Messi. Ah, David. Lan. O şey değil mi lan? Yüksekte gel. Neydi? İsmi neydi lan? Bizde. Galatasaray'da oynuyor. Neydi lan ismi? İsmini unuttum lan. Ne? Tutarsın adamsın lan. Bunu da tutarsın adam değilsin. Gol geliyordu. Ver artık. Ha, Osimhen. Osimhen değil mi lan o? Oğlum pas verme artık. Topu zar zor aldın zaten. Bam bam. Depara bas. Ya oğlum. Buradan bir depara bir bas. Basamam. Hop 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 hop. Hocam hocam. Ali Sovve. Oh, biz dokunmadık. Out. Oh, elim. Bak biz dokunmuyoruz. Şeyden çıkıyor lan. Osimhen değil mi lan bu? Osimhen. Ne haber? Galatasaray'a geldin tabii. Buradan bir uçururum ben topu var ya. Pozisyon değişimi. Sağ tarafa bir uçuralım. Rakibe atma topu. Çok odaklandım şu anda. Bam.
İlk yarı bitecek birazdan bak. 2 dakika sonra ilk yarı bitiyor. Süre niye bu kadar hızlı geçiyor bu oyunda? Lan! Aa! Korner mi lan? Biz mi dışarıya attık yoksa korner mi bakalım? Bir de bir vuruyoruz. Adamdan çıkıyor, tam korner. Haydi bakalım. Ne seviniyorsun oğlum? Belki kornerden gol olacak. Nereden biliyorsun? Güzel bir orta açabilirsek. Haydi bakalım. Duran top stratejileri arka direk. Şimdi buradan tak. Pek de korner gibi durmuyor. Bakalım neler oluyor. Ana ne? Ya nasıl ya? Burada biraz bağırdık bence. Ama çok az. Ana. Lan. Bir. Ah! Ana. Tak. Alamadık. Hadi hemen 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 hemen. Ara pası. Hemen hemen. Yardır. Oğlum lan ne oluyor? Oğlum çok kastı ya. Göremedim ki. Neyse boşver. Hadi bakalım. Neler olacak? İkinci yarı. Rize Spor'la maç yapıyor Galatasaray. Galatasaray mı Rize Spor mu yenecek? Göreceğiz. Maç sonu Galatasaray da yenebilir Rize Spor'da. Haydi bakalım. İkinci yarı görüşürüz. Ve ikinci yarı başladı. Michael. Hey Michael. Hey George, versene borç. Aa, nasıl attı lan o? Atmadı ya. Şimdi bak Osimhen için gol atacağım. Osimhen için. Tamam mı? Kanka. Sergio Ramos. Ronaldo. Ronaldo. Na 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 na. Ah, ah! Lan nasıl değil? Nasıl değil? Korner mi göremedim, bekle. Yapıştırıyor bak. Buradan bir yapıştıracak. Değil ya. Aga be. Yapacak bir şey yok.
Şimdi. Arkadaşlar. Az önce gol yedik. Şimdi gol attık. Osimhen için. Osimhen Galatasaray'a geldiği için. Hepsi. Şuradan bir uy Lionel Messi'ye. Lionel Messi'den Michael'a gidiyordu. Ama Michael alamadı ayağına.
The attendance for this match was 72,306.
Lionel Messi mi? Buradan Lionel Messi'ye bir top. Lionel Messi'den bir orta, bir şut denemesi diyecektik. Şut değil. Şimdi arkadaşlar. Bu ne biçim bir isim? Manuel diye isim var lan Galatasaray'da şu an. Ama PES'te. Oğlum telefondan oynuyorum bu arada, o yüzden çok kötü. Şuradan bir uçuruyoruz topu. Top. Arkadaşlar yeniliyor muyuz lan, ne oluyor? İki maçta da. Tövbe tövbe. Yenileceğiz ya. Oğlum bu Osimhen işte ya. Süre kaybetmememiz lazım.
Substitution.
Arkadaşlar bu arada eğer isterseniz oda vlog, ev vlog yapabiliriz. Haberiniz olsun. Yorumlara yazın yani. Veya ne bileyim bahçede filan video çekebiliriz. İsterseniz tabii. Çünkü çekebilirim. Oda vlog çok zamanımız olacağını düşünmüyorum. Çünkü boş verin siz. <laughs> Bir şut denemesi. Bir şut. Kafa. Bunun ismi ne lan? İsmin ne lan senin? Olan.
Substitution in progress.
Allah'ım. Bitiyor. Dakika bitiyor. Bitti. Ya abicim iki maçta da arda arda 10 dakika kaldı. Zaten 10 dakika da çok hızlı geçiyor. Offside, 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 offside. Haydi. Hemen hemen. 5 dakikada gol atabilir miyiz? 5 dakika.
5 dakika. Ya boş boş konuş yani, hadi ya. Yapıştır işte buradan. Ara pası. Ver. Ver ona. Sen de ver. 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 Sen şut ver. 5 dakikada gol atabilecek miyiz? Atamayız. İmkanı yok arkadaşlar da. Zaten hop. Daha uzun videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın, abone olun, like atın. Arkadaşlar 50 abone olduğumuz zaman 50 bakın. 50 abone olduğumuz zaman
Has been indicated.
sizin istediğiniz bir tane video çekeceğim. 50 abone olduğumuz zaman. Ondan sonra 100, 150, 200, 50'şer 50'şer artacak. Böyle artar gider. Ve maç bitti. Hepinize bay bay. Yorumlara yazın. İsterseniz bir daha PES, Granny veya Brawl Stars, PUBG. Söyleyin yani, yazın. Minecraft bilmiyorum. Yorumlara yazın. Hepinize bay bay. Görüşürüz.